Merhabalar sevgili gençler. Bu dersimizde sizlerle sınıflandırmada üç üst alem yani domain sistemini birlikte tanıyacağız. Bakteriler ve arkeler domaini içerisinde yer alan canlıları genel özelliklerini birlikte öğreneceğiz. Yine ders akışımız içerisinde zaman zaman sizlerin kendi başınıza yapabileceği etkileşimli uygulamalarımız da olacak. Hazırsanız başlayalım. Sınıflandırmada üç üst alem yani domain sistemi. Değerli arkadaşlar, sistematikçiler canlıları benzer ve farklı özelliklerine göre birbirinden ayırmaya ve gruplandırmaya yarayan bilim insanlarına verilen isimdir. Ve günümüzde sistematikçiler canlıları çeşitli özelliklerine dikkate alarak üç üst alem yani domaine ayırmaktadır. Bu sistemde yer alan organizmalar ise yani üç domainimiz nelerdir diye öğrenecek olursak, bunların ilki bakteriler domaini, bir diğeri arkeler domaini ve diğer domainimiz ise ökaryotlar domainidir. Ve canlıların üç üst aleme ayrılmasında organizmalar arasındaki genetik ve yapısal farklılıklar göz önünde bulundurularak doğru bir ayrım, doğru bir sınıflandırılma yapılması hedeflenmektedir. Üçlü domain sisteminde yer alan canlılar ortak özellikleri olabileceği gibi birbirlerinden farklı birçok özelliği de barındırabilmektedirler. Her domainin kendine özgü özellikleri bulunur. Peki domainlerin birbirlerinden ayrılmasında dikkate alınan kriterler nelerdir diye soracak olursanız, arkadaşlar domainlerin farklılaşmasında canlıların hücre tipleri, hücre zarlarının yapısı ve bileşimi, yine hücre duvarının varlığı ya da yokluğu ya da hangi bileşikten oluştuğu, yine kromozomlarının yapıları, tek iplikli mi, iki iplikli mi, histon proteini var mı yok mu, gen dizileri ki oldukça önemli bir ayıraç ve canlıların metabolik özellikleriyle canlıların ekolojik özellikleri dikkate alınmaktadır. Bakteriler ve arkeler domaininde yer alan canlıların tamamı prokaryot hücre yapısına sahiptir. Peki nedir prokaryot hücre yapısı diye soracak olursanız, prokaryot hücre yapılı canlıların belirgin çekirdekleri yani zarla çevrili çekirdekleri ve yine sitoplazmalarında zarla çevrili yapıları bulunmaz arkadaşlar. Bu oldukça önemli bir bilgidir, unutmayalım.
Bakteriler ve arkeler domaininde yer alan canlıların hücre duvarı vardır. Hücre duvarı, hücre zarının dışında yer alan ve daha koruyucu olan bir yapıdır. Ancak unutulmaması gereken önemli bir bilgimiz şudur sevgili gençler. Bakteri ve arkelerin hücre duvarlarının bileşiminde bulunan protein ve karbonhidrat yapılı moleküller ve yine bu canlıların ribozomlarında bulunan R N A dizileri birbirlerinden oldukça farklıdır. Yani her iki canlı domaininde de hücre duvarı vardır, ribozomları vardır ve ribozomlarında R N A'ları bulunur. Ancak hücre duvarlarının bileşimi aynı değildir ve ribozomlarındaki R N A'larında dizilerinde farklılık görülmektedir. Prokaryotik canlılar değişen çevre koşullarına uyum sağlama yetenekleriyle bilinen ve uygun ortamlarda çok hızlı çoğalıp koloniler oluşturabilen canlılardır sevgili arkadaşlar. Görselimizde bir prokaryotik hücre yapısını görmektesiniz ve bu canlıların yapıları üzerinde neleri bulunduğunu gelin birlikte görmeye çalışalım. Prokaryotik hücre yapısına sahip canlılarda genetik materyal olarak halkasal görünüme sahip büyük ve tek kromozomal bir D N A bulunur. Bu canlıların D N A'ları bu yüzden tek ipliklidir ve kromozomları da halkasal bir görünüme sahiptir arkadaşlar. Ve bazı bakteri türlerinde hücre duvarının dış kısmında koruyuculuğu daha da artırmaya yarayan kapsül bulunabilmektedir. Çoğunlukla hastalık yapıcı bakterilerde bulunan bir yapıdır. Prokaryot canlıların sitoplazmalarında yer alan ribozom adı verilen yapılar, hücrenin ihtiyacı olan proteinleri sentezlemeye yarar. Bakteri ve arkeler domaininde yer alan canlıların hücre zarlarının dışında hücre duvarları vardır. Ancak bu iki canlı grubunun hücre duvarlarının bileşiminde bulunan protein ve karbonhidrat grupları birbirinden farklıdır. Bu da bu domainlerin ayrılmasında oldukça önemli bir kriterdir. Ve yine prokaryot canlılar için oldukça önemli bir özellik, bazı prokaryot canlı türlerinde sitoplazma içerisinde hücreyi yöneten asıl D N A'dan bağımsız, yine halkasal bir görünüme sahip olan ve plazmit adı verilen küçük D N A parçacıkları bulunabilmektedir. Bu da canlının çeşitlenmesinde ve farklı türlere ayrılmasında önemli rol oynamaktadır. Ve prokaryot canlıların Dışlarında bulunan piluslar hücrelerin birbirine tutunmasını, hücreler arasında haberleşmeyi ve gen aktarımını sağlayan yapılardandır. Prokaryotik yapılı canlılar, suyun akışı, havanın hareketi gibi pasif şekilde hareket edebilecekleri gibi bulundurabilecekleri kamçı yardımıyla aktif olarak da yer değiştirebilmektedirler. Kamçı canlının aktif hareket etmesini sağlar ancak tüm bakteri türlerinde kamçı ortak bulunan bir yapı değildir. Yani ne demiştik? Pasif de hareket edebilirler. Ökaryotlar domaini ise hamurun kabarmasını sağlayan tek hücreli mayalardan, çok hücreli canlılardan olan ve devasa boyutlara sahip balinalara kadar geniş bir canlı grubunu kapsayan büyük bir domaindir. Ökaryotlar domaini içerisinde yer alan canlıların hücrelerinin belirgin çekirdekleri vardır. Yine bu canlıların sitoplazmalarında zarla çevrili yapılar bulundurdukları bilinir. Görselimize bakarsak bir hayvan hücresinin görseli üzerinde görüldüğü gibi zarla çevrili belirgin bir çekirdeği görmektesiniz. Yine sitoplazmalarında çeşitli zarlı hücresel yapıları birlikte görmekteyiz arkadaşlar. Oysa prokaryot yapılı canlılarda böyle özellikler bulunmamaktadır. Ökaryotik hücrelerde bulunan zarla çevrili yapılar tüm ökaryotlarda ortak olan çeşitleri olabileceği gibi farklı olanları da vardır. Örneğin plastitler her ökaryotik hücre yapısında bulunan yapı değildir. Ökaryot hücrelerin genetik materyali yani D N A'ları histon proteini bulundurmaları bakımından da farklı bir özelliğe sahip olmaktadırlar. Ökaryot hücrelerin içerisinde yine hücre şeklinin korunmasına ve organellerin yerlerinin sabitlenmesine katkı sağlayan hücre iskeleti elemanları da bulunmaktadır. Ve ökaryotlar söylediğimiz gibi tek hücreli organizmalardan çok hücreli olanlara kadar geniş bir dağılım gösterebilmektedirler. Şimdi öğrendiğimiz üç üst domaini birbirinden ayıran temel özelliklerle ilgili bir takım özellikleri birlikte vereceğiz. Bu özelliklerin bakterilerde, arkelerde ya da ökaryotlarda nasıl olduğuna birlikte karar vereceğiz arkadaşlar. Benzeri bir etkinliği de kendiniz tek başınıza yapacaksınız. Bunu gelin birlikte yapalım. Hazırsanız başlayalım.
Evet, sözünü ettiğimiz canlı grubunun hücre tipi nedir diye ilk sorumuz. Arkadaşlar, hücre tipleri prokaryot ya da ökaryot olabilmektedir. Peki hatırlayalım. Bakteriler domaini içerisinde yer alan canlılar nasıl bir hücre yapısına sahipti? Prokaryot hücre yapısına sahipti. Yine arkeler domaini içerisinde yer alan canlılar da prokaryot hücre yapısına sahipti. Ökaryot domaini içerisindekiler ise ökaryot hücre yapısına sahipti. Peki domainlerdeki canlıların hücre sayısı nedir diye gelin bakalım. Bakteriler domaini içerisinde yer alan canlılar söylediğimiz gibi tek hücreli canlılardı. Arkeler domaini içerisinde yer alan canlılarımız da yine tek hücreliydiler. Oysa ökaryotlar domaini içerisinde yer alan canlılar tek ya da çok hücreli olabilmektedirler. Belirgin hücre çekirdekleri var mı, yok mu? Hatırladığınız üzere prokaryot yapılı canlılar belirgin hücre çekirdekleri olmayan canlılardı. Bu yüzden de bakteriler domaininde belirgin hücre çekirdeği yoktur arkadaşlar. Yine arkelerde prokaryot hücre yapısında oldukları için belirgin hücre çekirdekleri bu canlı gruplarının da yoktur. Ökaryotların ise zarla çevrilmiş belirgin hücre çekirdekleri vardır değerli arkadaşlar. Zarla çevrili yapıları sitoplazmalarında var mı yok mu? Gelin şimdi de bu özelliğe birlikte bakalım. Bakteriler ve arkeler domaininde yer alan canlıların sitoplazmalarında zarla çevrili yapıların bulunmadığını söylemiştik. Ökaryotlar domaini içerisinde ise canlıların sitoplazmalarında zarla çevrili yapıları bulunmaktadır. Bir diğer özelliğimiz kromozomlarında histon proteinlerinin varlığı ya da yokluğuna gelin birlikte bakalım. Bu özellik canlıların farklı domainlere ayrılmasında oldukça yine önemli bir kriterdir değerli arkadaşlar. Bakteriler domaini içerisinde yer alan canlıların kromozomlarında histon proteini bulunmamaktadır sevgili arkadaşlar. Oysa arkeler domaini içerisinde yer alan canlıların bazı türlerinde kromozomlar üzerinde histon proteinleri yer alabilmektedir. İşte bu yönüyle de arkeler moleküler düzeyde incelendikleri zaman bakterilerden daha çok ökaryotlara benzerlik göstermektedirler. Ökaryotların kromozomları üzerinde ise histon proteinleri vardır ve kromozomların paketlenmesini sağlar.
Bir diğer özelliğimiz halkasal görünümlü kromozomun varlığı ya da yokluğu. Bakteriler aleminde söylediğimiz gibi kromozomlar halkasal görünüme sahipti ve vardı. Yine arkeler aleminde yer alan canlıların kromozomları halkasal görünümlüydü ve tek iplikliydiler yine. Ökaryotların ise sitoplazmalarında halkasal görünümlü kromozomları yoktur. Ama burada önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşalım. Ökaryotların bazı zarlı hücresel yapılarının içinde ki mitokondri ve plastitleri bunu örnek veriyoruz. Mitokondri ve plastitlerin içinde halkasal görünümlü kromozomlar bulunabilir. Ancak ökaryotların sitoplazmalarında halkasal görünümlü kromozom yoktur değerli arkadaşlar. Bu ayrıntıyı da unutmayalım. Ekstrem koşullarda yaşayabilme özelliği. Ekstrem koşul demek çok aşırı sıcak, çok soğuk, çok tuzlu, çok asidik ya da çok bazik koşulları kastediyoruz bunda. Bakteriler domaini içerisinde böyle koşullarda yaşayabilme özelliği yok. Arkeler bu yönüyle zaten nitelik kazanan canlı gruplarından birisi ve arkeler domaini içerisinde yer alan canlılar son derece ekstrem koşullarda yaşayabilmektedirler. Ökaryotlar domaini içerisinde yer alan canlılar da yine çok zorlu koşullarda yaşayamazlar. Bakteriler domaini. Bakteriler tamamı tek hücreli olan organizmalardır. Ve bakteriler prokaryot hücre yapısına sahip olan canlılardır. Prokaryot hücre yapısına sahip oldukları için de söylediğimiz gibi belirgin çekirdekleri yoktur ve sitoplazmalarında zarla çevrili hücresel yapıları bulunmamaktadır. Çok farklı yerlerde yaşayabilirler. Toprak, su, hava, canlı organizmaların vücutlarının içinde ya da yüzeylerinde yaşayabilen canlılar bu grupta yer almaktadır. Yine bakteriler çok önemli çeşitliliğe sahip olan bir domaindirler. Bakteriler ekosistemlerin işleyişinde oldukça önemli role sahiptirler. Çünkü ayrıştırıcı bakteriler doğadaki madde atıklarını ayrıştırarak madde döngülerine önemli katkılar sağlamaktadırlar. Bakterilerin insan hayatına hem yararlı hem de zararlı etkileri olabilmektedir. Görselde görmüş olduğunuz Salmonella adı verilen bir bakteri türü insanda hastalığa neden olabilmektedir. Ancak bunun yanında sütün mayalanmasını sağlayan, peynir yapımını sağlayan bakteriler ise yararlı bakterilerdir. Bu yüzden bakteriler çeşitli hastalıklara neden olabilirken hem sanayide hem de ilaç sektöründe kullanılabilen türleri de barındırmaktadırlar.
Arkeler domaini. Arkeler de tıpkı bakteriler domaininde yer alan canlılar gibi tek hücreli organizmalardır. Çok hücreli olan türleri yoktur. Bu canlılar da prokaryot hücre yapısına sahiptir. Yani belirgin bir çekirdekleri ve sitoplazmalarında zarla çevrili yapıları yoktur. Yapısal özellikleri moleküler düzeyde incelendiği zaman bakterilerden oldukça farklı özellikler taşıdıkları bilinmektedir. Bu yüzden de bakterilerden daha çok ökaryotlara benzer oldukları görülmüştür. Ökaryotlara benzerlikleri oldukça tabii ki dikkat çekici bir özelliktir arkadaşlar. Örneğin bazı arke türlerinin D N A'larında histon proteinlerinin varlığı görülmüştür. Bu ökaryotlara ait bir özelliktir. Ve arkeler domaininde yer alan canlılar son derece ekstrem koşullarda yaşayabilirler. Çok asidik, çok bazik, çok sıcak, çok soğuk ya da çok tuzlu ortamlarda yaşayan türleri vardır. Söylediğimiz gibi arkeler diğer canlılar için zorlu sayılan koşullarda rahatlıkla yaşayabilirler. Yaşam alanları çok geniş olan arkeler hidrotermal bölgelerden kaplıcalara, tuz göllerinden kutup ortamlarına kadar geniş bir coğrafyada yaşayabilmektedirler. Görselimizde bir hidrotermal bölge görülmektedir. Böyle bir ortamda da arkelerin yaşamından söz edilebilmektedir. Bazı arke türleri ise termitlerin yani beyaz karıncaların ve sığırların bağırsaklarında iç parazit olarak yaşayabilmektedirler. Yine göletlerin diplerinde veya çürüyen bitkilerin arasında da rahatlıkla yaşayabilirler. Görselimizde yine termal bir kaynak örneği gösterilmektedir. Arkeler ekstrem koşullarda yaşama özelliğine sahip olan canlılar oldukları için bu canlıların biyolojik reaksiyonlarını katalizleyen özel enzimleri vardır. İşte arkelerden izole edilen enzimler günümüzde çevresel kirlilikle mücadelede ya da biyoyakıt üretimi gibi konularda kullanılmaktadırlar arkadaşlar. Bu yönüyle de canlı yaşamı için oldukça önemlidirler. Biyoyakıt doğaya son derece saygılı, zararlı bir etkisi bulunmayan bir yakıt türüdür.
Şimdi bakteri ve arkeler domainleriyle ilgili öğrendiğimiz bilgileri gelin doğru ve yanlış olarak birlikte bir kontrol edelim. Benzer bir örneği yine sizler yapacaksınız. İlk özelliğimiz bakteri ve arkeler domaini içerisinde yer alan canlılar tek hücreli organizmalardır diyoruz arkadaşlar. Evet, hatırlarsanız bakteriler ve arkelerin tamamı tek hücreli olduğunu söylemiştik. Bu canlılarda çok hücreli olan türlere rastlanmamaktadır diye de belirtmiştik. Sitoplazmalarında zarlı organeller bulundururlar demiş. Ne demiştik hatırlayın arkadaşlar? Bu canlılar prokaryot hücre yapısına sahiptir ve zarlı organelleri, zarlı yapıları bulunmamaktadır. Bu yüzden yanlış bir bilgi. Prokaryot hücre yapısındadırlar. Evet, bu canlılar belirgin çekirdekleri yoktur ve zarlı hücresel yapılar barındırmazlar. Arkeler ekstrem yaşam koşullarında yaşayabilirler. Hatırlayın, arkelerin çok uç yaşam koşullarında yaşayabildiklerinden söz etmiştik. Doğru bir bilgimiz yine. Bakterilerin tamamı hastalık yapıcıdır demiş. Sizce doğru bir özellik mi? Oysa bakterilerin yararlı olan ve sanayide de kullanan türleri de bulunmaktaydı. Demek ki yanlış bir bilgiden söz ediyoruz. Bakteriler ve arkeler domaini içerisinde yer alan canlıların hücre duvarları vardır diyor. Evet, hem arkelerin hem de bakterilerin hücre duvarları vardır. Ancak hücre duvarlarındaki protein karbonhidrat bileşimi aynı değildir. Bazı bakterilerde hücre duvarının dışında yine koruyucu bir kapsül bulunur demiş. Evet, hastalık yapan bakterilerde kapsül bulunmaktadır ve bakterinin direncini artırmaya yarar bu yapı diye demiştik. Bakteri ve arkelerin genetik materyali olarak halkasal yapıda büyük ve tek kromozomal bir D N A'ları bulunur. Evet arkadaşlar, bakterilerin ve arkeler domaininde yer alan canlıların kromozomları halkasal görünüme sahipti, büyüktü ve tek iplikliydi diye söylemiştik. Bu yüzden de bu bilgimiz de bizim için doğru bir bilgidir sevgili gençler. Ve prokaryotik canlılar beslenmelerini ototrof veya heterotrof olarak gerçekleştirebilirler diyor. Hatırlayalım. Ototrof beslenme ne demekti? Kendi besinini kendisi üretebilen canlılardı. Evet, bazı prokaryot yapılı canlılar ototrof beslenip kendi besinlerini üretebilirler. Örneğin bakterilerin fotosentez ya da kemosentez yapan ve kendi besinini üretebilen türleri vardır. Ama bunun dışında heterotrof beslenip kendi besinini üretemeyen ve dışarıdan hazır alabilen türleri de bulunmaktadır. O yüzden de bu bilgimiz de bizim için doğrudur sevgili gençler.